Bakın burada e, üzüntüler iki yönlüdür. A. Hakikaten insan üzüntüyü hak eder. Allahu Teala ona ceza olarak üzüntü verir. Bir de var mesela işte e, bu üzüntünün bir başka manası var. Yani bizde üzüntüler, hastalıklar sadece böyle tekme, tokat gibi düşünülmesin. Allah'ın bir belası gibi düşünülmesin. Ama üzüntünün bir başka boyutu var. O yönüyle üzüntü çok güzel bir şeydir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bazı insanlara Allahü Teala makam vermek ister. E, bakar ki namazıyla, orucuyla, ilmi, irfanıyla o makama gelmesi mümkün değil. Allahü Teala da istiyor ki ben bu kuluma makam vereyim. E, bulunmuş olduğu makamı çok yüce yapayım. Ama kulun ibadetlerinde bir hayır yok. Her tarafı yani defolu, her tarafı kaçak köçek olmuyor ya. Bu sefer Mevla şu yola başvurur. Kuluna dert verir, üzüntü verir. Ondan sonra baş ağrısı, diş ağrısı verir. Ay, oy falan inleyecek gam kederler verir ki kulu sabretsin, dayansın ve Cenab-ı Hakk'ın vereceği o makama layık hale gelsin. Onun için Allah'ım beni sen işte bunlar gibi niye sıhhatli yapmadın, beni afiyette yapmadın, ben ne yaptım ki bir gün yüzü görmedim, yaktın beni bu dünyada bilmem ne vesaire. İşte şimdi olmadı. Altınları verdik, tenekeleri aldık bu söz ile. Kimse, kimse müptelası olmuş olduğu hastalığı Allahü Teala'dan tekme ve tokat gibi görmesin. Tekme ve tokat gibi gözükür ama onun içerisinde e, öyle bir lezzet vardır ki o anlatılmaz, o anlatılmaz, o anlatılmaz. Buraya gelirken kulağımda bir ağrı oldu. Ya dedim şimdi gidiyorum oraya ama nasıl olacak, nasıl gidecek vesaire. Emin olun dün akşam e, işte vaaz bitti. Merdivenden inerken kulağın içerisinde, sol kulağımın içerisinde büyük bir uğultu başladı. Konuşuyorum sanki megafon uğultu yapıyor gibi vesaire. Yani ben tahdisi nimet kabilinden söylüyorum. Ha buraya geldim. Ondan sonra biraz bir iki böyle işte zıpladım, mıpladım, bir şey ettim vesaire. Yani banyoda affedersiniz işte kulağım böyle su akıttım bilmem ne. Ya ya Rabbi dedim al şu ağrıyı ya. Yani bırakma ben biliyorsun işte buraya bak bir şeyler yapmaya geldik Allah'ım vesaire. Vallahi de billahi de Mevla aldı gitti. Bu Allah böyle bir Allah'tır. Bu Allah böyle bir Allah'tır. Böyle bakar ki kulun ağzından bir cümle efendim yani çıksın da hemen onun duasını kabul edeyim. Kulun inleye inleye dua etmesini Allah, Allah affedersiniz doyamıyor, doyamıyor. Ha böyle cilveler de var ha, ha böyle cilveler de var ha.